E T S iki Peru Map'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Son video ile karşınızdayım. Yani bu haritadaki son video ile karşınızdayım. Huanta'dan çıkacağız. Huanta'dan çıktıktan sonra Çuluç Haca'ya doğru bir yolculuk yapacağız. Hadi de fazla uzatmayalım. Yolculuğumuza devam edelim. Burası da çift şeritli bir yola benziyor. O yüzden e, pek de zorluk çekecek olduğumuzu düşünmüyorum açıkçası. Neyse, giderken göreceğiz zaten neler olup neler bittiğini. Şöyle bir şirketten çıkışımızı gerçekleştirelim. Hemen şöyle bir dönelim. D A F X V yüz beş kullanıyoruz bugün. Şansımıza bu araba çıktı. Iveco'yu halen daha kullanamadık Allah'a şükür. Bir yeni Iveco kullanayım dedim. Ne yazık ki karşımıza bir tane bile çıkmadı. O yüzden son videomuzda D A F X V yüz beş aracımız ile birlikte yapalım. Ve e, bu Peru Map'i de tamamlamış olalım böylelikle. Çeşitli farklı map'ler de e, gelecektir illaki. Onların da videosunu sizlere sunacağım. Güzel map'ler var. Yapılan e, yabancı map'ler vesaire var. Onları da oynamaya çalışacağım. Bu şekilde bir içerik üreterek sizlere devam edeceğiz. İnşallah bir problem olmazsa diyelim ve anlamsız yollarımıza döndük ve devam ediyoruz. Evet, burası çift şerit gibi duruyor da tek şeritmiş. Bu şekilde tek şeritli bir yolmuş. Bakalım zorluğu var mı yok mu yolun göreceğiz. Bu arada yükümüz kaç ton? yirmi bir ton iskele götürüyoruz. Aracımız kaç beygir bizim? Aracı da bir bakalım. dört yüz on beygir arkadaşlar bir aracımız var. Rampalarda kalmasak iyiydi. Ama kalmaz. Kolay kolay kalacağını sanmıyorum. Toprak yol olsa kalır da asfaltta kalacak olduğunu düşünmüyorum. Bir de araçta navigasyon yok. Navigasyonsuz gidiyoruz. Yolun nasıl döndüğünü görmeden, bilmeden o bir tık sıkıntı olabilir bizim için. F üç açabilirim. Şöyle F üçü açıp bu şekilde yanda durabilir o ekran. yüz kırk bir kilometre, yüz kırk kilometre hep böyle virajlı bir şekilde gideceğiz büyük ihtimal. Yol ileride değişiyor mu değişmiyor mu onu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar satılık ekran kartı var. R T X üç bin yetmiş ve R beş beş bin altı yüz işlemci var. İletişime geçebilirsiniz almak istiyorsanız. Yorumlarda yazabilirsiniz.
Bu map ee, D L C istemiyormuş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oynayabilirsiniz yani indirip. Ama çok bir şey beklemeyin yani map'ten. yüz on sekiz kilometre kaldı. Evet, böyle full taşlı yoldan gideceğiz ya anlaşılan. Ekstra bir e, şeyi yok. Ekstra bir olayı yok. Yani toprak falan beklerdim ben de toprak yokmuş burada. Burası asfalt. Ya Peru map yapıyorsan abi asfalt yapmayacaksın. Normalde olur. Ama tabi bu bayağı eski maplerden bir tanesi. Bu arada kendi haritamdan bahsetmem gerekirse Dreamland'den. Ee, biliyorsunuz Spishland adası vardı benim haritamda. Spishland adası artık ücretsiz bir şekilde normal ana haritaya katıldı. Yani bir sonraki yayınlanacak olan sürümde artık Spishland'e direkt olarak ulaşabileceksiniz ana harita içerisinden. Bunu yapmamın nedeni planımdaki bir farklı harita var. O harita e, ücretli olacak. Yani eklentisi, haritanın Dreamland'in eklentisi ücretli olacak. O yüzden Spishland'ı artık ücretsiz verebilirim diye düşündüm ve haritanın içerisinde direkt olarak ekledim. Zaten küçük bir yerdi. Bir de düşününce dedim ki hani buranın da yani ücret talep edilmesi artık olmaz. Küçük bir yer sonuçta.
O yüzden orijinal haritaya kattım. Diğer ücretli bölüme başlanmadı bile. Ee, ama planları var kafamda. Nasıl bir plan oturtturdum, işte nasıl bir yer olacak falan vesaire gibi şeyler düşündüm. Uygulayabilirsem, yapabilirsem güzel bir şey çıkaracağım ortaya. Bu arada onu da öyle bir ayarlamam lazım ki ücretsiz versiyonda birazını oynayabileceksiniz. Mesela e, ama ücretli versiyonda tamamına erişebileceksiniz. O şekilde ayarlamam gerekiyor ki insanları teşvik edebilmesi için vesaire. Ücreti ise tek seferlik olacak. Bir sefer alacaksınız. Ömür boyu kullanacaksınız. Öyle bir durum var. Yani aylık abonelik olarak değil. Burası da bayağı dikmiş ha. Dik rampalar var. Baya baya zorlandık şu an rampa yukarı çıkarken. İyiyiz iyiyiz. Hadi araba hadi. Başarabileceğiz hadi. Baya baya öldük ya. on altı on beş kilometre hızlarla falan gidiyoruz. Abi on beş kilometre ile sızlanıyor şu an tır. Rampa yukarı. Ama bayağı da rampa yalnız şimdi. Yalan yok. Normaldir gayet. D A F diyor ki bırak sal beni artık gideyim. Senin hiç vicdanın yok mu? Yeter yeter ya deyip şekilde. İçini döküyor araba bana.
Dayı yavaş gel, yavaş gel, dayı yavaş gel. Virajlı yolda o kadar hız yapılır mı ya? Otobüsçü dayı. Bak burası viraj sıkıntılı. Biraz insaflı olun be. Aşağıdan tır geliyor koskoca. yirmi yedi kilometre hızla beraber çıkmaya çalışıyoruz rampa yukarı. Galiba şuradan kurtulduğumuzda fazla bir şey var mı? Yok. Buradan sonra birazcık düz gideceğiz. altmış sekiz kilometre kaldı zaten. Aynen, burayı kurtardıktan sonra artık yolumuz birazcık daha düzgün olarak ilerlemeye devam edecek. Düz de yine rampa var ki burada. Ne kadar düz olursa olsun. Arkadaki adama yol vereyim de geçsin bari. Bir saattir direniyor geçmek için. Ama yol veriyorum, geçeceksin kardeşim. Yani niye hızını kestin ki şimdi durduk yere? Manyak mısın ya? Geç hadi. Ya istersen geç abi. Geçmiyorsan geçme, ne yapayım ben? Niye geçemiyor anlamadım. Normalde ben kenardan gidiyorum. Şu an geçmesi lazım. Yol var onun. Geçmesi için. Bol rampalı yol. Önden zaten bir trafik gelirse hiç geçemeyecek, kalacak. Geçebilecek olduğu çok fırsatı vardı ama hiçbirini yapmadı. Halen daha yükseliyoruz bu arada. Halen daha yükseliyoruz. Zirveye çıkıyoruz şu an ya. Şimdi bekleyin birbirinizi.
Baya baya öldürdük arabayı ya. Ortalaması kaç şu an yakıtın? yüz altmış. Yani yüz kilometrede yüz altmış litre diyor. Deli gibi yakıyor yani şu an. Düşsene şöyle iki yüz kilometre falan yol gittiğini rampa yukarı full. Yakıt dayanmaz ki. İflas edersin. otuz iki kilometre ama nasıl bir otuz iki kilometre görüyorsunuz. Peki eksi on dört derece sıcaklık olması peki sizce neyi çağrıştırıyor? Orada eksi on dört derece sıcaklık diyor da burası kutup mu abi? Ne bu? Eksi on beş oldu. Wow. on sekiz derece eksi bu arada. Halen daha eksiliyor. Yukarı çıktıkça aşağı düşüyor sıcaklık. Eksi on dokuz derece. Eksi yirmi bir falan görürüz herhalde ya diye düşünüyorum. yirmiyi gördük. Eksi yirmi.
Şu an donuyor olmamız lazım. Yolların falan buz tutmuş olması da kar falan olması lazım burada ama değil. Evet, eksi yirmi biri gördük. yirmi ikide anlaşalım o zaman. yirmi biri gördüysek yirmi ikide anlaşırız. Biz İstanbul'da anlaşırız. yirmi ikiye de geçtik. yirmi üçte o zaman anlaşalım. yirmi üç okey mi? yirmi üç okey. Mikrofonu kırdım bu arada. yirmi üç okey ya. Hadi. Arma arttıran. Of, yirmi üç de geldi. yirmi dört alıyoruz mu? Peki yirmi dört eksi yirmi beş. Tamam, tap eksi yirmi beş o zaman. yirmi dört de aldık. yirmi beşi de alacağız. Şimdi az kaldı. Gayet az kaldı yirmi beşe. Eksi yirmi dörtteyiz halen. Evet, eksi yirmi dörtte eksi yirmi dört, eksi yirmi beşe zirveye ulaştık arkadaşlar. Kuluç Hace'deyiz. Anlamsız bir yerdeyiz yine. Eksi yirmi dört derece. Buraya kadar geldik. Bak bak yollara bak, görüyor musun? Bağlantıları. Allah'ım ya. Şimdi nereye bırakıyormuşuz? Şuraya. Biz ne zorluklar çektik buraya gelene kadar var ya, of diyorum be. Yalnız burada hiç uğraşamayacağım ben, yine tak diye bırakacağım dorseyi. Evet arkadaşlar. Peru Map'in burada sonuna geldik. Umarım e, farklı maplerde de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.